Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Şöforsüz Teleskopik Sepetli Platform Araç Kiralama Hizmet Alım İşi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize dört istekli teklif vermiştir. İstekler Gümüşdağ Taşımacılık ve Yapı Madencilik, Petrolcülük, Temizlik Orman Ürünleri, Oto Kiralama Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İkinci istekli T K Kurumsal Hizmetler A Ş. Üçüncü istekli Meseç İnşaat Makine Taahhüt Petrol Ürünleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Dördüncü istekli Gazi Ulaş, Gaziantep Ulaşım ve Bilişim Hizmetleri A Ş. Birinci isteklinin teklifi Gümüşdağ Taşımacılık'ın teklifi on bir milyon sekiz yüz seksen bin Türk Lirası. İsteklinin yeterli bilgiler tablosu doldurulmuş. İkinci istekli T K Kurumsal'ın teklifi on üç milyon iki yüz kırk sekiz bin Türk Lirası.
Teminatı da bakalım.
İlk ifran teminatı yeterliydi. T K Kurumsal'ın yeterli bilgileri tablosu doldurulmuş.
Teminat
T K'nın teminat bilgilerini kontrol ediyoruz.
diğer sayfaya geçiyoruz.
Diğer sayfa mı geçiyor?
Diğer sayfaya geçiyorsun. Teminat bilgilerine bakıyorum. Yok, diğer sayfa değil. Şurada merceğin yanı. Heh.
Teminat bilgilerine bakıyoruz.
T K kurumsal diye var.
Tutar yeterli.
Hemen çarpı basalım.
Evet, sistem yoğunluğundan dolayı geçiş yapıyoruz şu anda. Mesajın teklifi beş milyon yüz kırk dört bin Türk Lirası. Tabloya bakıyoruz. Tablo doldurulmuş. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Tutar yeterli. Dördüncü istekli Gazi Ulaş'ın teklifi sekiz milyon yüz bin Türk Lirası. Tablo doldurulmuş. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli. Ona da uygun diyoruz. Böylelikle dört isteklinin de teklifini başarıyla açmış bulunmaktayız. Ee, yaklaşık maliyet tutarımız on bir milyon sekiz yüz seksen bin Türk Lirası'dır. Ee, birinci oturumu sonlandırıyoruz. İhale